on dokuz Mayıs iki bin on sekizde Londra'da evlenerek İngiliz kraliyet ailesine giren Meghan Markle ve Prens Harry, Amerika'ya apar topar kaçışlarının ardından bütün süreçte yaşadıklarını Oprah Winfrey'e anlattı. Meghan, beş aylıkken intihara meyilliydim. Bebeğimiz Archie'nin esmer olmasından endişeleniyorlardı iddiasında bulundu. İngiliz kraliyet ailesinin büyük tepkisini çeken röportajda Meghan Markle çok zor bir süreç geçirdiğini itiraf etti. Markle, beş aylık hamileyken intihara meyilliydim. Kate Middleton beni ağlattı ve kraliyet ailesi de Archie'nin ne kadar esmer olacağını bilemediklerinden endişe ettikleri için ona prenslik unvanı veremeyeceklerini ima etti ifadesini kullandı. Harry ise ailem bana para akışını resmen kesti. Neyse ki kraliyet ailesinden annem Prenses Diana'dan kalan parayla ayrılmayı başardım. Meghan'la tanışmadan önce de kapalı kalmış hissediyordum. Meghan'la İngiltere'den ayrılacağımı söylemeden önce babam Charles telefonlarıma çıkmamaya başladı. Ben kapana kısılmıştım ve bir çıkış noktası göremiyordum, dedi. Harry, Spotify ve Netflix'te anlaşma yapmalarının arkasındaki sebebin de bu maddi ihtiyaç olduğunu dile getirdi. Meghan Markle ile tanıştıktan sonra kaçmak istediğini dile getiren Harry, Meghan olmasaydı aileden ayrılmazdım çünkü kapana kısıldığımı bilmiyordum. Babam ve ağabeyim de kapana kısıldı fakat gitmek istemiyorlar ve onlar için çok üzgünüm ifadesini kullandı. Hamileliği sırasında intihara meyilli olduğunu söyleyen Meghan, sadece yaşamak istemiyordum ve bu fikir sürekli net bir biçimde aklımdaydı. Harry bana çok destek oldu. Onun omuzlarına daha fazla yük olmak istemedim. Zaten bütün dünyanın yükü sırtındaydı, dedi. Harry ise babasıyla olan ilişkisi hakkında onunla şu an konuşuyoruz ama çok uğraşmak gerek. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım çünkü o da benzer sorunların üstesinden geldi. Bu tür bir acının ne olduğunu biliyor ve Archie de onun torunu. Onu her zaman seveceğim ama çok acı yaşandı ve benim önceliğim ilişkimizi iyileştirmek, dedi. Ağabeyi William hakkında da William'ı her şeyimle seviyorum, o benim ağabeyim. Onunla çok zor zamanlar geçirdik ve ortak deneyimlerimiz de oldu birlikte fakat şimdi farklı yollardayız yorumunu yaptı. İki saatlik röportaj sırasında birçok açıklamada bulunan Meghan, görümcesi Kate Middleton'la kavga ettiğini dile getirdi. Meghan, Kate Middleton'la gelin sırasında çiçek fırlatan küçük kızın elbisesiyle ilgili gerilim yaşadıklarını söyledi. Meghan, Kate çiçekçi kızların elbisesinden memnun olmadı ve çok ağır sözler söyledi. Beni ağlattı fakat daha sonra bu yaptığından pişman oldu. Sorumluluk aldı ve özür diledi. Bana çiçek getirdi ve bir özür notu yazdı. Eğer ben de birini üzseydim ben de öyle yapardım, dedi. Meghan bütün bu süreçte yalan söylediğine dair bir soruya da bunun ne kadar mantıksız olduğunu görebiliyor musunuz? Ben kariyerimi, yaşamımı bıraktım, dedi.
Öte yandan düğün günüyle ilgili de Meghan, sanki bedenimin dışından çıkıp izlemişim gibi bir durumdu. İkimiz de düğün gününün öncesinden bugünün ikimizin olmadığını anlamıştık dedi. Amerika'nın C B S kanalına konuşan Meghan, nasıl bir aileye katılacağımı bilmiyordum. O dönem çok naif olduğumu söyleyebilirim çünkü kraliyet ailesi hakkında hiçbir araştırma yapmadım dedi. Meghan hamileliği sırasında Harry'e aileden birinin bebekleri Archie'ye imtiyaz ve ünvan veremeyeceklerini gündemde olduğunu söylediğini de kamuoyuna duyurdu. Meghan kimin böyle bir açıklama yaptığını söylemezken hamile olduğum aylarda sürekli bir gerilim vardı. Onun doğduğunda cildinin renginin ne kadar kara olacağına dair söylentiler ve endişeler dolaşıyordu ve dolayısıyla ona destek, ünvan ve güvence verilemeyeceğinden endişe ediyorduk ifadesini kullandı. Meghan, kim olduğunu söylersem bu onun için çok yıkıcı olur. Bunu bana Harry söyledi dedi. Harry ise kraliyet ailesinden ayrılmasının arkasındaki sebeplerden birinin tarihin tekerrür etmesini istememesi olduğunu söyledi. Harry bin dokuz yüz doksan yedi yılında Paris'te magazincilerden kaçarken yaşanan kazada yaşamını yitiren annesi Prenses Diana gibi ölmek istemediğini söyledi. Harry, en büyük korkum tarihin tekrar etmesiydi ve ben bunu birçok kere kamuoyuna açıkça söyledim. Tarihin tekerrür edeceğini görüyordum ve çok daha tehlikeli bir şekilde. İşin içine ırkçılığı koyunca, sosyal medyayı koyunca aynı şeylerin yaşandığını görebiliyordum ve burada tarih tekerrür ediyordu derken annemden bahsediyorum elbette ifadesini kullandı. Meghan, röportaj boyunca hamile olduğunu hatırlatan hareketler yaparak göbeğini okşarken Harry bir kız çocukları olacağı müjdesini verdi. Meghan ve Harry, Kraliçe Elizabeth'le iyi bir ilişki içerisinde olduklarını da dile getirdi. Meghan, bu röportaj için bir para almadıklarının da üstüne basa basa söyledi. Rachel Meghan Markle, dört Ağustos bin dokuz yüz seksen bir, Los Angeles doğumlu. Amerikalı oyuncu ve manken, Sussex Düşesi unvanını taşıyan Britanya Kraliyet Ailesi üyesi. Televizyon dizisi Suits'te canlandırdığı Rachel Zane karakteriyle sivrildi. Bilim kurgu dizisi Fringe'de özel ajan Amy rolüyle yer aldı. Prens Harry ile evlenmesinin ardından oyunculuk kariyerini sonlandırdı. iki bin üç yılında Chicago yakınlarında Northwestern Üniversitesi'nden tiyatro ve uluslararası ilişkiler alanında diploma aldı. on dokuz Mayıs iki bin on sekizde büyük bir törenle evlendiler. altı Mayıs iki bin on dokuz günü genç çift tahtın yedinci varisi olan Archie Mountbatten Windsor isimli oğullarını kucaklarına aldı. Ocak iki bin yirmi yılında çift kraliyet ailesinin kıdemli üyeleri olarak geri adım atmayı ve zamanlarını İngiltere ve Kuzey Amerika arasında bölmek istediklerini açıkladı.
Çift ayrıca hayır kurumlarını ve kraliçeyi desteklemeye devam ederken finansal olarak bağımsız olacaklarını söyledi. Aynı ay çiftin avukatları paparazzi fotoğrafları medyada yayınlandıktan sonra basına yasal bir uyarı yaptı. Düşes Markle, kıdemli bir kraliyet ailesi üyesi olarak Dünya Kadınlar Günü öncesinde son kez Dagenham'daki Robert Clark Okulu'nu ziyaret etti. O ve eşi Prens Harry otuz bir Mart'ta görevlerinden resmen istifa ettiler. Şu anda hayatlarına Los Angeles'ta devam ediyorlar. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Hoşça kalın.